Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Akrep Burcu ayına doğanlar için, yükselen akrepler için dört on üç Eylül haftası için tarot açılımı yapıyorum. Konumuz Akrep Burcu için bu hafta nasıl geçecek? Bakalım neler olacak? Kartlarımız onunla ilgili neler söyleyecek? Evet sevgili Akrep Burcu, bu da sizin için açılım, sizin niyetine. Akrep Burcu, yükselen Akrep, Güneş Burcu Akrep. Hmm. Evet, süper. Kupa Kraliçesi. Anladığım kadar bazı konularda bazı şeyler var. Akrep Burcu biraz kafası karışık. Biraz duygusal olarak e, ya çok hassassınız ya çok e, alıngansınız. Bu kartımız diyor ki evet bu bunlar sizin belki aile ilgili, aile içinde birler e, ya da aile içinde böyle bir kişiniz var bak. Bu ablanız olabilir, sevdiği kişiniz olabilir ya da eşiniz olabilir. Çok hassas bir kişi, e, duygusal olarak, psikolojik olarak hassas bir kişi. Evet, bu, bu da siz olabilirse belki ailenizde birine böyle, böyle bir kişi olabilir. Ee, ve bu kartımız diyor ki bu duygularınızı artık bir e, toparlamaya ihtiyacı olacak diyor. Artık bu duyguları, bu hassasiyetini birazcık kontrol et diyor. Çünkü bu da bazı şeyler sana bir şey çözmeni için, bu duygusallık sana bir ilerlemek için engel oluyor. Bazı ilerlemiyorsunuz bak bu duygusallık için diyor. Evet ve, ve belki bu duygusallık, bu karışıklık sana hayatında bazı şeyler olmasına bir engel oluyor. Çünkü aslan adam bir kör noktaya giriyorsunuz görünüyor. Onun için bu duyguların dinleyin, e, dengeleyin. Belki biraz mantık, e, mantıklı davranmaya zamanı geldi diyor. Artık duygusal değil. Evet, ailenizle ilgili bir para ilgili bir önemli bir sorunları çözüm bir çözmesi gerekebilir. Bir sorunları çıkabilir. Evet, bu bazı konularda özellikle para ilgili biraz acele, acele etmeniz gerekiyor. Ee, belki çok fazla kredi çekmeye ya da bir yerde yatırım yapmaya düşünüyorsanız sevgili Akrep Burcu, burada biraz kartımız diyor ki biraz acele etme. Acele etme çünkü anladığım kadar e, Şu an diyor sana bu, bu kar getirmeyecek diyor. Mesela özellikle para ilgili bir yerde yatırım yapacaksın. Evet, şu an bunu iptal et diyor. Hatta iptal et diyor. Kararı değiştir diyor kartımız diyor. Bak böyle bir düşünceniz varsa. Çünkü biraz mantıklı karar vermeyin. Biraz duygusal olarak para konusunda davranıyorsunuz ve bu da sana, sana fayda getirmeyecek diyor. İptal et diyor. Ya da bir yerde e, bu hafta bir para konusunda bir gecikmeler olabilir. Özellikle bir birle bir yerde yola gidecekse ya birle bir yerde gelecekse bu konuda bir bu planlarınızı iptal olabilir. Bak unutmayın çünkü bazı şeylerde diyor biraz daha fazla hazırlanmanız gerekiyor. Demek ki zamanı doğru zaman değil bak. Doğru zaman değil size daha doğru. Bak bu kişiyi bu tılsım şövalye ilerlemek için bir şey yapmak için bazı her zaman doğru zaman doğru zamanı bekler. Ama asılan adam önüne asılan adam çıktı. Doğru zaman değil. Acele etmeyin. Para konusunda, iş konusunda, ne bileyim aile ilgili bir sorununuz varsa bir şey mi almak istiyorsunuz aile için? Bak bu doğru bir zaman değil söylüyor kartımız. Evet, bir alışverişler görünüyor burada. Sonra bir alışveriş görünüyor ama küçük bir alışveriş. Belki çocuklar ilgili bir alışverişler görünüyor. Akrep bu çocuklarınız varsa çocuklar için bir alışverişler görünüyor. Evet, güzel bir zaman geçireceksiniz. Keyifli bir zaman geçireceksiniz çocuklarla beraber. Ama özel, özellikle büyük bir şey yapmak istiyorsunuz. Bir şey, bir şey almak istiyorsunuz. Diyor ki biraz doğru zaman değil. Aslan adam diyor ya şu an olan yoldasın diyor. Bir şey bu yolun diyor biraz e, reforma yapmak lazım ya. Gitti yolu belki ters bir şey ters döndürmek gerekiyor burada. Bir şey yanlış gidiyor arkadaşlar. Çünkü burada bir şey değiştirmeniz gerekiyor sevgili Aslan Burcu. Bak bu değişikliği yaptığınızdan sonra evet yönünüz açılıyor. Ee, demek ki bir yerde bir hata mı yaptınız? Çünkü burada e, kartlarımız diyor ki bak bir şeyi biraz bir daha kontrol et diyor. Bir daha kontrol et, belki bir yerde bir şey bulacaksınız diyor. Kontrol et, her şey sağlam mı? Her şey güvenilir mi? Onun için bir daha kontrol et diyor. Belki bir şey bulacaksın. Bunu değiştireceksin diyor. Ve ondan sonra senin yolu değiş. Ondan sonra senin yolu e, açılıyor ve başarıya ulaşacaksınız. Yaptığı işinize memnun duyacaksınız diyor. Ama şu an ilgili, belki aile ilgili, belki para ilgili bir şeyi değiştirmeniz lazım. Ya bakış açısı değiştirmeniz lazım ya da bir reforma yol, başka bir yolu seçmeniz gerekiyor. Başka bir yöne girmeniz gerekiyor. Ama bir şey unutmayın, bir şey değiştirdiğinizden sonra acele etmeden bak her şeyi sağla, kontrol etmeniz gerekiyor. Tekrar kontrol etmeniz gerekiyor. Ve ondan sonra yolunuz açılıyor sevgili Aslan Burcu. Bunu unutmayın. Büyük bir başarıya ulaşıyorsunuz ve dilek kart. Dileği, dileği kabul oluyor diyor ki kartı. Güneş kartı ve kupa, kupa dokuzu ne demek? Dilekler kabul olacak diyor. Bir döneme girdi, girdi senin Akrep Burcu. Onun için dua edin. Dua edin ve inşallah dilekler istediğiniz arzunu kavuşacaksınız. Bir planlarınız varsa bunları çözeceksiniz. Ama şu an bazı e, Akrep Burcu için görüyorum. Burada bir meseleler var. Belki para ilgili, belki aile ilgili bir meseleler var. E ve bu konu Kupa Kraliçesi diyor ki biraz fazla hassas, duygusal davranıyorsunuz bu konuda. Ee, ve bu da seni bir şey kör noktaya götürüyor diyor. İlerlemiyorsun diyor. Bir şey değiştirme gerekiyor burada. Bir şey değiştir bir şey değiştirmezsen unutma ya da bir şey mesela önemli elinde belgeler var. Bu belgelerde belki bir şey yanlış yazılmış, belki de her şey bir şey eksiksiz eksik yapmışsınız. Bir şey var orada, burada ilerlemediğiniz için. Bakalım bu kartlarım size hangi ipuçları verecek, hangi mesajlar verecek, bunlar söyler bize. Evet, genelde Akrep Burcu güzel, pozitif bir hafta olacak. Bakın e, bazı şeyler net olacak. Bak e, bir şey acele etmeden bakarsın, bazı durumlara acele etmeden bakarsan, kontrol edersin, bazı şeyler ortaya çıkacak. Bak ortaya bir şey bulacaksın, bazı şeyler netleşecek diyor. Dünya iyi yapılmış bir iş diyor. Evet, iyi yap, bu işini iyi yapacaksınız diyor. İyi bir e, tamamlayacaksınız diyor. Demek ki bir şey e, değiştirirsiniz. Belki bir farklı bak, sadece farklı bakış açısı denersiniz. İyi yapılmış bir iş olacak. Aydınlanmaya giden yolda. Demek ki bak ben burada boşuna söylemedim. Burada bir şey var diyor. Bir e, bir şey e, sıkıntı var. E ve tekrar bu sıkıntıyı belki Farklı açıda bakarsınız. Tekrar kontrol edersiniz. Bak bir şey bulacaksınız ve aydınlama, aydınlığa çıkacaksınız. Bunu unutmayın. Çark diyor, olumlu bir değişi, değişiklik zamanı, bir durumdan aniden ilerleme başladı. Evet, bir durumdan aniden bak ilerleme olacak diyor. Başta ne kadar bu hmm, erteleme yaşasanız, ya belki gecikme yaşasa, şimdiye kadar yaşadıysanız bu durumda ilgili bir önemli bir ilerleme başlıyor. Şans senden yanında diyor. Güzel. Bak para konusunda endişeler var diyor. Başkaları yardımını kabul etme, kabul et diyor. Belirsiz bir belirsiz bir serbest serbest meslek diyor. E, para konusunda endişeleriniz var ama bu konuda belki ailenin e, aile sana yardımcı olacak diyor. Ve bu yardımınızı kabul edin diyor. Bir meslek görünüyor sizin için diyor. Belki yeni bir meslek, yeni bir iş görünüyor siz. Bak yeni bir proje, burada bir iş tamamladınız görüyor, görünüyor. Bir proje kapanmış görünüyor. Bunun karşılığı bir ödül alacaksınız. Belki tekrar yeni bir bir meslek sizin için görünecek diyor. Belirsiz bir serbest meslek. Serbest çalışan mısın acaba? Evet Akrep Burcu falımıza sona erdi. Videomu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.